Arkadaşlar, yeni bir arkadaşımız var. Göstermeden önce şöyle şey yapayım. Bakın şimdi. Bakın. İşte yeni arkadaşımız. Evimize hoş geldin. Bu aralar bol bol video çekeceğim, haberiniz olsun. Hem de bununla. Dur içini de göstereyim size. Açamıyorum ki, elimde kamera var. Evet. İçi de padişahımızın böyle arkadaşlar. Bakın böyle tuşları var. Her zamanki. Tuşlu bilgisayar bakın. Burası böyleyken şimdi şifresini göstermeyeyim. Şöyle şifresini, aa zaten açıldı neyse. Böyle bir ekranı var ama hala hiçbir şey indirmedim. YouTube açılmıyor çünkü. Ama siz yine de hazırlıklı olun. Çünkü her an bir video gelebilir. Ee, e, Deli Bebek Part üç sezon final, sonra da final, sonra da bitiş. Bu arada bakın burada mouse'umuz var, mouse. Şöyle koyalım, bakın oynatıyorum. Böyle bir bilgisayar. Bunu tanıtmak. Bir de bir iki arkadaşımız daha var. Onları da balık. Onları da bundan sonraki videoda göstereceğim. Görüşürüz. Bay bay.